Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu hafta e, benim için anormal yoğun bir hafta arkadaşlar. Onun için kusura bakmayınız lütfen. Salı günü ve çarşamba günü video çekemedim. Evet, şunu da farkındayım. Yani böyle zamanlarda insanlar aynı şeyleri konuşuyor olsak bile daha çok destek arıyorlar ama gerçekten fiziksel anlamda elimde olmayan şartlar vardı. Ee, pazartesi günü konuştuklarımdan çok farklı bir şey konuşabileceğimi şu anda size taahhüt edemiyorum ama birkaç gündür bayağı bir veri birikti. Onların üzerinden değerlendirmemizi yapacağız. Stratejimde en baştan peşinen söyleyeyim, hiçbir değişiklik yok. Aynı stratejiyi tekrardan sizlere anlatacağım. Ne yapıyorum, ne düşünüyorum şeklinde. Tamamdır, yayını bir kontrol etmek istedim. Ee, yayında bir sıkıntımız yok. Peki, tamamdır. Şimdi bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Şu aslına bakarsanız hani şunu kesinlikle net bir biçimde söylemek e, mecburiyetindeyim. Şöyle ki aslında Kasım'dan beridir, B T C'de trend kırıldığından beridir ki bu trendle alakalı ufak bir hatırlatma yapayım. Bugün birazcık uzun sürebilir arkadaşlar yayınım. Çünkü bakın burada mesela B T C'de şöyle bir yükselen trendimiz vardı. Benim kanalımı takip ediyorsanız bilirsiniz. Şimdi bakın bu yükselen trendten şurada yok pardon şöyle çizmiştik yükselen trendi. Evet, o da bir yükselen trendti ama şurada daha dikey bir yükselen trendimiz vardı. Her şeyin başladığı anlardan bir tanesi. Şöyle bir trendi de izliyorduk. Bu da izlediğimiz trendlerden biriydi. Teknik anlamda hepsi de doğru bir kere, onu söyleyeyim. Ee, şimdi bu neden e, daha şu anda e, konuşmaya daha değer? Çünkü bu kırıldığında aynı zamanda yirmi haftalık hareketli ortalamanın altına düşmüştük. Daha sonra e, Aralık ayında elli beş haftalık hareketli ortalamanın da altına düştük. Ama burada biliyorsunuz artık nakit stratejilerimizi arttırdık. Risk yönetiminin önemli olduğunu, artık para kazanmaktan ziyade para kaybetmemeye konsantre olmamız gerekliliğinden bahsettik. Tarihler Kasım'ın sonu gibiydi. B T C fiyatı da işte elli iki, elli bir, elli bantlarındaydı bunu konuştuğumuz esnada. Daha sonra trend bozuldu. elli beş haftalık hareketli ortalamanın da altına düştüğümüzde trend tamamen bozulduğunu teyit etti ve buralarda artık asıl önemli olanı tekrardan hatırlattık. Her yayınımızda dedik ki artık para kazanmaya değil, elimizdekini yitirmemeye konsantre olmamız lazım. Kasım'dan bu yana Herhangi bir altcoin'i açın bakın arkadaşlar. Majörler de dahil olmak üzere büyük bir çoğunluğu en az yüzde seksen düzeltme yaptı bu vakte kadar ve halen bu düzeltme devam ediyor. Neden altcoin'ler diyorum yani B T C'yi konuşuyoruz ama beni izleyen insanların da ağırlıklı yatırımlarının altcoin'lerde olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bazenleri gerçekten, bazenleri lafına da takılmayın, ağız alışkanlığı hemen öyle çıkıyor. Bazen doğru olan bu. Bazen gerçekten trendler kırıldığında kol kesip kenara koymak gerekiyor arkadaşlar. Bu stratejiyi bir şekilde takip ettirebilenler şu anda istedikleri altcoin'den, o bahsedilen orada nakde çıktıktan sonra şu anda ellerindeki nakitle çok daha fazla miktarda altcoin'i alıp Kasım'da veya Aralık'ta nakde geçmeyen arkadaşların maliyetlerine geldiğinde çok ciddi bir şekilde para kazanmış olacaklar hali hazırda. Bunu bir genel bilgilendirme olarak veriyorum. Asıl söylemek istediğim şu. Kasım'dan beridir hem parasal sıkılaştırma politikası, hem trendlerin bütün piyasalarda bozulması, hem global piyasalarla tamamen pozitif korele hareket eden Bitcoin hareketlerinden dolayı aslında bu zamana kadar yaşananlar sürpriz değildi dostlar. Yani bugün ekstrem seviyelere geldik, endişe ekstrem seviyelere geldi falan, tamam. Ama bunların hiçbiri sürpriz değildi. Geçen gün hatta Twitter'da bir Cem Yılmaz'ın bir skeçinden bir kesit paylaştım. Yani bu zamana, bu seviyelere geleceğimiz ve piyasada bu denli tatsızlıklar oluşacağı aslına bakarsanız Kasım'dan, Aralık'tan beri büyük oranda belliydi ve büyük resim bizi genel itibariyle yanıltmadı. Ama çoğu insan çok kısa vadeli baktığı için piyasalara, çok kısa vadeli değerlendirdiği için o dönemde kızan insanlar vardı. Ya daha işte şöyle olacak, böyle olacak, niye çıkıyorsun, niye ediyorsun falan. Ama ne yazık ki genel trendler aylarca sürüyor ama çoğu zaman yanıltmıyor. Burada da aslına bakarsanız bizi yanıltan bir tarafı yoktu bu işin. Kademe kademe her seviyede farklı farklı şeylerden bahsettik ama Kasım'dan beridir trendin artık değiştiğini konuştuk. Ondan beridir de ayı trendi bütün acımasızlığıyla devam ediyor. Dolayısıyla eğer düzenli bir e, şeyseniz, düzenli bir izleyicimseniz gerçekten Kasım'dan beridir arkadaşlar rastgele videolarımı açıp bunları konuştuğumuzu görebilirsiniz. Yani bunu şey olarak, bir marifet olarak söylemiyorum. Burada neticede hani e, bu tecrübeler de Aynı hataları yapmaktan kaynaklanıyor. Yani ben de şahsen bu hataları yaptım. Ben de trendler bozulduğunda malda kaldım. İçerideki varlığımı büyük oranda erittim. Çok uzun süre sabretmeye çalıştım. Sabredemediğim yerlerde zararına satışlar yaptım. Daha sonra giden malın arkasından baktım. Yani bu benim de yaşadığım şeyler bunlar. O yüzden de tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum sizlerle ve lütfen tekrardan rica ediyorum. E, finans piyasalarına arkadaşlar çok kısa vadeli bakmayın. Genel trendler bizleri yanıltmıyor. Genel trendlere bakın, stratejilerinizi ona göre belirleyin. O yüzden de ben kripto para piyasasında orta ve uzun vadeli bakış açısının kısa vadeli trading kabiliyetlerinden daha önemli olduğu kanaatindeyim. Şahsen böyle düşünüyorum. Ve bunun faydasını da gördüğüm kanaatindeyim. E, nitekim işte haftalıkta, yani günlükte yirmi tane farklı senaryo konuşulabilirdi Kasım'dan beridir. Günlük tablolarda, dört saatlik tablolarda, evet buralarda çok ciddi trade imkanları da olabilirdi. Gerçekten bu işi becerebilenlere bir lafım yok ama çoğu insanın bunu beceremediğini, buna konsantre olacak vakti olmadığını bildiğim için burada beni izleyen kitleye en doğru metodolojiyi anlatmaya çalışıyorum. Yapmaya çalıştım bu. O da bu işe biraz daha yatırımcı perspektifiyle bakmak. Yatırımcı perspektifiyle bakıldığında da haftalığa bakmak, aylığa bakıp genel trendlere göre konum almak. Buna göre de sabırlı olmayı öğrenmek gerekiyor. Kilitlerden bir tanesi de şu, uzun uzadıya anlatıyorum ki arkadaşlar şu anda hani moraller çökük, böyle zamanlarda insanların algıları daha açık oluyor. Daha konsantre dinliyorlar. Para kazanılırken biraz daha insanların kendine özgüveni geliyor. İşte tamam ben bu işi yapıyorum demeye başlıyor. Para kaybederken ise ya nerede ben hata yaptım diyebilenler bir sonraki trendde daha çok para kazanıyor. O yüzden de orta vade ve uzun vade bir perspektifle yaklaşmak ve buralarda işte böyle zamanlarda, herkesin korktuğu zamanlarda, herkesin endişe ettiği zamanlarda kaybedebileceğimiz bir para ile risk alma gerekliliğinin doğru olduğu kanaatindeyim. Cümlem birazcık karmaşık oldu. <laughs> Doğru bir cümle olmadı. Şunu demek istiyorum. Yani arkadaşlar şu anda ben B T C'de orta ve uzun vade için bu seviyelerin doğru maliyetlenecek seviyeler olduğunu düşünüyorum. Şunu demiyorum. on bin dolara gitmeyiz. Böyle bir şey demiyorum. Elbette oralara da ihlaller olabilir. Ama ben açıkçası iki yüz haftalık hareketli ortalama şu anda yirmi iki bin seviyelerine denk geliyor. Bu iki yüz haftalık hareketli ortalamanın etrafında bir akümülasyon süreci bekliyorum. Bundan önceki trendlerde de dikkat ederseniz bakın burada da iki bin yirmide bir hafta altında ihlal ettik, takip eden hafta üstüne çıktık, trend öyle başladı. iki bin on sekizde çok uzun süre bir yataylık devam etti. yirmi haftalık ve elli beş haftalık hareketli ortalamanın altında. Burada bir kapitülasyon geldi yine Kasım'da, Kasım iki bin on sekizde. Sonra aylarca süren Kasım iki bin on sekizden e, hemen hemen Mart iki bin on dokuza, Nisan iki bin on dokuza kadar devam eden iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde bir akümülasyon süreci oldu. Burada da biraz daha tabii iki yüz haftalık hareketli ortalama, şimdi Bitstamp'te bakıyorum iki bin on ikiye kadar geldiğinden buraya kadar yok. Çünkü iki yüz haftanın hareketli ortalamasını alması için iki yüz haftadan daha uzun bir süre olması lazım. O burada başlıyor. O yüzden burada da bakın onun etrafında şekillenen bir akümülasyon sürecinden sonra hareketlilik devam ediyor. Tabii ki piyasa dinamikleri buradaki başkaydı. İşte Covid'den kaynaklı bir e, bütün piyasalarda bir satış baskısı vardı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz döneminin piyasa dinamikleri başkaydı. Şu anda da piyasa dinamikleri başka. En önemli piyasa dinamiği farkı ne? Şu anda parasal sıkılaştırma dönemine girmiş durumdayız. Bundan öncekilerde bu yoktu. Dolayısıyla bu faktörden dolayı, bu majör faktörden dolayı farklı bir piyasa dinamiğinin içine girebiliriz. Ama ben şu anda bu tecrübelerime bakarak buralarda doğru bir akümülasyonun orta ve uzun vadede para kazandırabileceğine inanıyorum. Bu anlamda da paramı buraya koyuyorum. Şu anda yüzde yetmiş beş civarında zaten varlıktayım. Burada da B T C alımı yaptığımı sizlere duyurdum. İlkini yirmi yedi binlerden almıştım. Şu yirmi iki bin üç yüz seviyelerinden iki yüz haftalık hareketli ortalamada tekrar aldım. yirmi bir bin seviyelerinde manuel olarak tekrardan aldım. Şimdi on sekiz bin seviyesi Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı, on sekiz bin seviyesi bundan dolayı, yirmi binde psikolojik bir eşikten dolayı, yirmi bin ile on sekiz bin seviyelerine bir ihlal olması durumunda buraları denememiz durumda elimdeki yüzde yirmi beşlik nakdi de kullanmayı planlıyorum. Bu stratejilerimde Kasım'dan beri anlattıklarımda hiçbir fark yok. Aylardır devam eden bir süreç ve halen daha o stratejilerime göre hareket ediyorum. Peki iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında net birkaç haftalık kapanışlar geldi. Piyasa dinamiklerinde değişiklik yok. İşte enflasyon tarafında bir iyileşme yok. O zaman o zamanki şartlara göre pragmatik bir şekilde yeni bir strateji üretmeyi düşünebilirim. Şu andaki A planıma göre hareket ediyorum. Peki burada neler yapılabilir? Burada mesela B T C'de küresel piyasalardan kaynaklı her düşüşün belli tepki rallileri olur. Bu tepki rallilerinde biraz biraz elimizdeki varlıkları satıp nakdimizi arttırıp daha aşağı seviyelere gelmesi durumunda biraz daha fazla miktarda mal almaya konsantre olabiliriz. Bunları da yapmam durumunda sizlerle zaten paylaşacağım. Ama şu anda beklemediğim yüzde yetmiş beş maliyetlendim, yüzde yirmi beş nakdim var. Onu da aşağıya ihlaller olursa değerlendireceğim.
Dediğim gibi şu anda halen iki yüz haftalık hareketli ortalamanın etrafında aylar sürecek bir yatay akümülasyon sürecinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yaz aylarında bu yataylığın devam edeceğini düşünüyorum. İstisnai bir durum olursa ona göre tekrardan pozisyon alacağım. Dolayısıyla genel olarak stratejim, genel olarak planım bu. Hiçbir şey benim açımdan henüz değişmedi arkadaşlar. Bu programın en sonunda da F E D'le alakalı bir iki bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki yüz haftalık hareketli ortalamanın etrafındaki bir akümülasyonun en azından üç dört gündür tabii ki belirleyici bir şey değil ama burada gerçekleştiğini görüyorum. Diyeceksiniz ki abi günlüğe bakıyorsun, şu an nasıl bunu eklediniz? Çok basit bir matematik arkadaşlar. iki yüz haftada kaç gün var? iki yüz çarpı yedi. Bir hareketli ortalama eklersiniz tablonuza, inputs bölümüne bin dört yüz girersiniz. Günlükte baktığınızda olur size bu iki yüz günlük hareketli ortalama. Bu da bir tüyo olsun. Şu anda burada destek bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla iki yüz haftalık hareketli ortalamayı piyasanın bir akümülasyon alanı olarak gördüğünü görüyoruz. Trading Light'ta hatırlayacağınız üzere yirmi beş bin ile yirmi üç bin seviyelerinde alımların olduğunu söylemiştik. O alımlar gerçekleşti. yirmi üç bin ile on dokuz bin aralığında da bu kademelerin olduğunu konuşmuştuk. Bunlar da büyük oranda gerçekleşti. Çünkü hemen hemen yirmi bin seviyelerine kadar, Deribit'te yirmi binlere kadar bir iğne olmuş. Burası almış. on dokuzlar denenmemiş. Şu anda böyle ilginç bir şey var şurada. on üç ile on iki bin aralığında çok büyük kademeler var arkadaşlar. Enteresan bir şey. Bu balinaların manipülatif olarak buraya koydukları emirler olabilir, mümkündür. Veya gerçekten beklentilerini, şu andaki beklentilerini yansıtıyor olabilir. Ama bana göre hani an itibariyle gerçekçi bir şey değil. Bunun gerçekçi olabilmesi için iki yüz haftalık hareketli ortalamayı gerçekten net bir şekilde yitirmemiz lazım. Sonra Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı var. Burayı da yitirdikten sonra ben ancak on iki binleri, on üç binleri değerlendiririm. Şu anda erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki tane kritik destek hattım zaten var. Deribit'te balinaların davranışlarına baktığımda şöyle bir şey var. Mesela çok net bir şekilde funding rate'in negatife döndüğünü, long short ratio'nun da negatife döndüğünü, yani balinanın büyük oranda üç dört gündür short'a geçtiğini görüyoruz. Ama şöyle bir detay var. Çok net bir şekilde açık pozisyonlarda azalmış bu esnada. Yani bu ne demek? Evet, girenler short girmişler ama açılan pozisyonlar düşmüş. Yani daha az insan buralarda, daha az yatırımcı pozisyon almış. Yani dolayısıyla bu hani şu anda tam anlamıyla yani işte balinalar short'a geçti demek için yeterli bir faktör değil. Nitekim balinaların hareketlerini görmek için aynı zamanda opsiyon tarafını da şey yapıyoruz. Opsiyon tarafını da değerlendiriyoruz. Opsiyon tarafında da şöyle bir on üç Ocak şey on iki Ocak tarihinde çok net bir short'a giriş oldu. on beş Ocak'ta da aynısı oldu. Ama bu short'tan sonra çok net bir şekilde bu shortların azaldığını görüyoruz. Henüz long'a döndüklerini söylemek için erken ama shortları azalttığını görüyoruz balinaların opsiyon tarafında.
Trading Lead'de baktığımız ise vadeli tarafı. İkisindeki davranışlarında değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani burada short'ta olmaları bana henüz, yani açık pozisyonlar artıp bunları görmüş olsam derdim ki tamam, çok daha aşağı seviyeler balinalar tarafından bekleniyor. Ama açık pozisyonlar düşerken bunun gelmiş olması arkadaşlar bana açıkçası e, şu anda çok endişe edecek bir faktör olarak gelmiyor bu anlamda baktığımda. Şimdi on-chain tarafını, e, on-chain tarafına geçmeden önce özür dilerim. E, perakende yatırımcının açtığı pozisyonlara da baktığımda funding rate'in negatifte olduğunu görüyoruz. Böyle ekstrem seviyeler yok burada. En azından günlükte baktığımızda büyük pozisyonlar yok. Yani çok fazla insan büyük bir iştahla daha da aşağıya gidiyoruz diye short açmış durumda değil perakende yatırımcılar. Ee, onu söyleyeyim, bu çok büyük bir panik olmadığını gösteriyor ama şöyle de bir şey var. Saatlikte baktığımızda Kerem'in paylaştığı bir tablo bu kripto mevsiminin. Saatlikte baktığımızda shortlarda bir birikme olduğunu görüyoruz. Bakın günlükte bir şey değil ama saatlikte baktığımızda burada tabii ki çok daha küçük rakamlar daha büyük alanlar yaratabiliyor. Dolayısıyla buna baktığımızda bu muhtemelen önümüzdeki günlerde biraz daha devam edecektir. Bir kısa vadeli, yani yüzde ikilik, üçlük, beşlik bir hareket bile bir shortları tasfiye etmeye yeterli olur. Böyle bir short tasfiyesi olabilir. İşte bu zamanda böyle bir short tasfiyesi olur. B T C'de işte yüzde beşlik, onluk bu bulunduğu yerlerden bir hareketlilik olursa çok ufak ufak ben de muhtemelen ufak ufak elimdeki B T C'leri satıp yüzde yirmi beşten işte yüzde otuza, yüzde otuz beşe nakdimle çıkıp daha aşağı seviyeler denenmesi durumunda daha iyi maliyetlerle mal almaya çalışacağım. Şu anda yani ben açık söyleyeyim, şunu söyleyeyim, akıl karışmasın. Ben orta ve uzun vadeli bir yatırımcı ve bir swing trader olarak arkadaşlar buraların doğru maliyet alanları olduğunu düşünüyorum. Bunda benim açımdan bir değişiklik yok. Ama burada ufak tefek bir takım hareketlerle de elimdeki malı ne kadar arttırabilirsem ona konsantre olacağım. Burada hiç e, daha önce görmediğimiz bir piyasa dinamiği ortaya çıkarsa ki iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında iki üç hafta net bir şekilde kapanış gelir ise bunu düşünmeye başlarım. O zaman ona göre stratejimi gerekiyorsa yirmi yedi binden aldığım B T C'leri birazcık zararla satarım. Daha da nakdimi arttırıp çok daha düşük seviyeler için pozisyon almaya çalışırım. Ama şu anda buralar bana göre doğru maliyet seviyeleri ve bu alanda iki yüz hareket, iki yüz haftalık hareketli ortalamanın etrafında bir akümülasyon süreci yatay hareketlilikten sonra eğer bir sonraki bir trend göreceksek buraların dip seviyeler olduğunu veya dip seviyelere çok yakın seviyeler olduğunu, bu etrafta yatay hareketlilikten sonra yukarı doğru bir hareketliliğin daha mümkün olduğunu şu an baktığım yerden öyle görüyorum. Şimdi borsalara giren Bitcoin miktarı ile çıkan Bitcoin miktarının arasındaki farkı biliyorsunuz Exchange Net Flow'dan bakıyoruz.
iki üç gün önce çok ekstrem bir pozitif net flow geldi. Yani çok ciddi miktarda borsalara Bitcoin aktarıldı arkadaşlar. Şu anda onu absorbe etmiş gibi gözüküyoruz. Yani iki üç gün önceki baskının bir sebebi de on-chain tarafında buydu. Çok şöyle bir denk geldi. Ben iki gündür video çekemiyorum. İki gündür de gerçekten piyasada normalde on-chain tarafında uzunca bir zamandır böyle konuşabilecek bir şey yoktu. Son iki gündür çok şey var. Aslında her gün bu e, faktörlerden bahsedebilirdik ama ne yazık ki böyle denk geldi. Zaman zaman oluyor biliyorsunuz. Miner Position Index'e baktığımda madencilerin de geçtiğimiz iki günde birazcık satma eğilimine girdiğini görüyoruz. Ama Hash Ribbons'a baktığımda bu sarı çok aşağıya doğru net bir şekilde gelmediği için şu anda beni çok da tedirgin etmiyor. Muhtemelen tahminim yarın öbür gün bunun nötralize olacağı yönünde. Yani biraz daha e, aşağıya doğru burnunu çevireceği yönünde arkadaşlar. Hash Ribbon bana bunu söylüyor. Açıkçası Miner Position Index'i şu anda Hash Ribbon'la birlikte okumanın faydalı olacağını e, düşünüyorum. Bunu da pazartesi günü de konuşmuştuk. Exchange Whale Ratio'ya baktığımda hatırlıyorsanız pazartesi günü büyük bir risk olduğunu, yine sıfır nokta altının üstüne çıktığımızı söylemiştik. Pazartesiden bu yana olanları da biliyoruz. Bu giren balinaların da sattığı E, mutlak bir şekilde önümüzde ama şu anda sıfır nokta elli seviyesinde, dolayısıyla riskli seviyede değil ama daha hantal olan, şu anda günlükte bakıyoruz arkadaşlar, daha hantal ortalamaya geldiğimizde ise halen riskli alanlarda olduğumuzu görüyoruz. Muhtemelen bu da bir iki gün sonra nötralize olmuş olacak diye düşünüyorum. Yani şu an itibariyle bu da mesela yüksekte olup sıfır nokta altının üstünde olup bunu da burada görsek arkadaşlar, o zaman diyeceğim ki tamam, yani daha da balina aktivasyonu devam ediyor ama bu biraz daha geriden geliyor. İlk alınan tepkiye baktığımda nötralize olmaya yakın olduğunu görüyorum. Şimdi ilginç bir veri var. Algı tarafına da bakalım bitirmeden önce arkadaşlar. Algı tarafında sentiment'ta e, pozitif algıya geçtiğimizi görüyoruz. Çok net bir şekilde. Bu enteresan bir veri gerçekten. Yani burada sosyal medyada yazılıp çizenlere göre bir e, piyasa algısı değerlendirmesi yapılıyor. Yani ben açıkçası hani Türkiye'de de yabancı yazarlarda da takip ettiklerimde böyle bir pozitif algı görmedim, açık söyleyeyim. Ama işte belki işte Fed'in beklenen miktarda bir faiz artışına gitmesi, onu birazdan anlatacağım ne demek istediğimi. Belki o mu bir pozitiflik yarattı bilmiyorum. Açıkçası bu veri de bir anormallik olabilir. Yani güvendiğim bir veridir bu. Weighted Sentiment verisi sentiment nokta com sitesinde. Ee, ama hani şu anda bir enteresan, onu söyleyeyim. Ee, genel olarak zaten hani tek bir veriye de algı için konsantre olmamak gerekir. Korku ve açgözlülük endeksini de Daha yeni metriklerle bizim Kerem biliyorsunuz bir harman yaptı. Yeni bir metrik oluşturdu. K M F G diye kripto mevsimi Fear and Greed aslında bakarsanız açılımı. Şu anda burada ekstrem korku seviyesinin devam ettiğini görüyoruz ki ben piyasa algısının böyle olduğunu düşünüyorum. on dört günlük ortalamaya da baktığımda yine ekstrem korku seviyelerinde olduğumuzu görüyoruz. Bu metriklere de bakınca mesela on dört günlük bana göre, benim stilime göre önemli bir gösterge. Bunun da buraların alım seviyesi olduğunu bize söylediğini görüyorum. Çünkü nedir prensip? Herkesin korktuğu yerde al, herkesin aç gözlü olduğu yerde sattır. Böyle bakınca bu seviyelerden herkes daha düşük seviyeleri bekleyerek almıyor. Haklı olabilirler elbette ama daha düşük seviye olursa benim elimde yine kurşunum var. Ben yine almaya devam edeceğim. Daha da düşük seviyeler olursa da şunu diyeceğim, maliyetimin altına gelirse bu esnada nakdimi de arttırmayı beceremezsem, maliyetimin de altına gelirse zaten tekrar söylüyorum orta ve uzun vadeli alım yaptığım için orada maliyetime gelip daha da üst seviyelere gelmesini bekleyebilecek güçteyim. Stratejimi de ona göre oluşturuyorum zaten bildiğiniz üzere. Ee, şimdi bunların hepsinin ötesinde arkadaşlar birazcık F E D'den bahsedelim. Bildiğiniz üzere zaten birazcık ilgileniyorsunuz. F E D yetmiş beş baz puan bir faiz artışına gitti. Önümüzdeki dönemde de iki faiz artışında da elli baz puan yapacağına dair açıklamalar yaptı. Tabii ki hani bu enflasyon verisi bir sonrakilerde de faiz artışının arttırılmasına sebep olabilir. Şu anda gözüken elli baz puan. Şimdi şöyle, bin dokuz yüz doksan dörtten beri ilk defa böyle bir artış yaptı F E D. Onu da söylemiş olalım. Ee, şimdi şöyle bir detay var burada arkadaşlar. Ee, F E D'in bu yaptığı faiz artışı son bir haftaya bakınca C M E vadelilerdeki beklentilere göre beklentiye uygun bir faiz artışıydı. Ama son bir haftadan önceki döneme, yani aylara baktığımızda bu dönem için beklenti elli baz puandı. Yani son bir haftaya göre beklentiye göre bir faiz artışı oldu ama ondan önceki döneme göre beklentinin üstünde bir faiz artışı oldu. İlk tepkiler piyasada çok ekstrem negatif gelmedi. Hatta dün mesela piyasalar pozitif bile kapandı. Dolayısıyla hani piyasa şu ana kadar, tabii hani bugün de önemli bir gösterge olacak piyasanın nasıl değerlendirdiğine dair. Düne bakarsak pozitif karşıladığını, pozitif karşılamasının sebebi de iki tane olabilir. Bir, son bir haftanın C M E yani büyük oyunculara göre beklentileri dahilinde gelmesi, birinci bu olabilir. İkincisi de şu olabilir. F E D gerçekten arkadaşlar uzunca bir zamandır e, Gerekeni yapmıyordu, öyle söyleyeyim. Yani gerekenin altında faiz artışları yapıyordu. Öteleyebildiği kadar öteliyordu. En azından gerekeni artık yaptı. Fed doğru olanı yapıyor hissiyatını yaratmış olması da bir ikinci pozitifliğin sebebi olabilir diye yorumluyorum. Önemli bir detay var arkadaşlar burada. Bizim Burak paylaşmış. Burak'ın biliyorsunuz Details isimli bir bülteni var. Twitter sayfasından üye olabilirsiniz. Burada bahsetmiş. Fed's New Dot Plot. Bu e, Fed'in yani Amerikan Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde her üç ayda bir yayınlanan bir bu e, takvim aslında. İlerleyen dönemler için faiz beklentilerini Fed'in yetkilileri e, burada kodluyor. Fed'in yetkililerine göre faiz beklentilerini ifade ediyor. Her üç ayda bir. Dolayısıyla bundan önceki açıklama Mart ayındaydı. Mart ayında iki nokta sekiz faiz beklentisi var iken iki bin yirmi üç yılında, yani faizin bu seviyelerde olması beklenir iken Haziran ayında, şimdi yeni açıklanan dönemde bunun üç nokta sekize çıktığını görüyoruz. Yani üç ayda enflasyon korkusu ve özellikle istihdam alanındaki rakamların istenildiği gibi gelmemesi çok büyük bir panik yaratmış durumda ve bu Fed'in gerçekten, yani normalde mesela benim bu toplantıda beklentim elli baz puandı. Çünkü neden? Son bir haftaya göre Fed'in pozisyon alacağını düşünmüyordum. Çünkü öyle bir kurum değil Fed. Yani genelde böyle daha hantal bir kurum. Yani bunda en azından elli baz puan yapar. Bu beklentilere göre bir sonraki toplantıda yetmiş beş baz puana çıkar diye düşünüyordum. Açıkçası yetmiş beşe çıkarması beni sevindirdi, onu söyleyeyim. Ama beklentimin dışında geldi. Gerçekten de hani bu mesela Fed'de böyle üç ay içinde böyle değişimler ekstrem değişimler. Genelde Fed'in tarzı değildir bunlar arkadaşlar. Ama şu anda enflasyon endişesinin çok büyük bir yerde olduğunu görüyoruz. Şu anda da varsa yoksa ona konsantre hareket ettiklerini bize gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla enflasyon rakamlarında bir pozitif yönde bir e, değişim olmadığı müddetçe de bu problemli politikanın, yani piyasalar açısından problemli politikanın devam edeceğini düşünüyoruz. Açıkçası enflasyona bağlı olarak değişimlerin bu yılın son çeyreğinde olması e, muhtemel gibi gözüküyor. Hatta biraz önce gösterdiğim Medium article'da Burak da bunu yazmış. Ben de aynı kanaatteyim ama son çeyreğe kadar en azından, ki yaz dönemini içine alıyor işte bu son çeyreğe kadar olan dönem. E, ben şey beklemiyorum, yani pozitif yönde bir değişiklik beklemiyorum. Hala sıkı para politikası devam ediyor. Bunun etkilerini de piyasalarda görmeye devam edeceğiz. En iyi ihtimalle yatay hareketlilik, sıkıcı hareketlilik olacak. Kötü ihtimalle kapitülasyonlar devam edecektir arkadaşlar. İzlemeye devam edeceğiz. Bugün uzun uzadıya anlatmak istedim. Çünkü iki gündür e, yayın yapamadım arkadaşlar. Son iki günün de verilerini aktarmak istedim. Yarın da altcoin'ler için bir dominans üzerinden bir değerlendirme yapacağım. Dominansta da işler altcoin'ler açısından Bence iyi gitmiyor. Neden böyle düşündüğümü de yarın sizlere anlatmak istiyorum. Bugünlük bu kadar. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.